An İmran ibn Husayn radıyallahu anhu قال قال رجل يا رسول الله ey yu'rafu ehlül cenneti min ehlin nari قال نعم قال فلم يعمل العاملون قال كل يعمل لما خلق له ev lima yusira lehu. İmran bin Hüseyin radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, “Ya Resulallah, cennet ehli ve cehennem ehli Allah'ın kaderiyle bilinir mi?” diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Adam, madem cennetlikler ve cehennemlikler belli, o zaman amel eden niçin amel etsin dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Herkes niçin yaratıldıysa onu işler. Kendisi için ezelde ne mukadder kılındıysa onu yapar.